Google Maps verilerine göre Türkiye'de en çok aranan Galata Kulesi olmuş. Peki neden bu kadar ünlü? Hadi bir dakikada anlatayım. İstanbul'un kalbindeki bu kule beş yüz yirmi sekiz yaşında. bin yüz kırk sekiz yılında Cenevizliler tarafından inşa edilmiş ve şehre üç yüz altmış derece muhteşem manzaralar sunuyor. on dört kattan ibaret kule, tarihi ahşap tavanı ve tepe katındaki panoramik seyir terası ile tam bir fotoğraf cenneti. Bir rivayete göre evlenmeyi düşünen çiftler Galata Kulesi'ne tırmandığında dilekleri gerçek olurmuş. Ayrıca Galata Port'un açılmasıyla sahil şeridi daha da hareketlenmiş. Kule artık hem tarih hem modern yaşamla iç içe. Türkiye'nin en çok merak edilen mekanı Galata Kulesi oldu. Peki sen bu manzaradan hangi kareyi paylaşırsın? Yorumlara yaz, birlikte keşfedelim.